Denemesem olmazdı da bu hafta benim için de çok yeni olan bir çalışmayı deneyeceğim sizin için. Bu elimde gördüğünüz bir tabanca, tafting tabancası ve bugün tafting konuşacağız. Öğretmenim, ben Hanım'la birlikte merhaba. Çok merhaba, teşekkür hoş ediyoruz bizi bu güzel atölyeye davet ettiğiniz hoş için. Geldiniz. Çok teşekkürler. Öğretmenim önce sizi tanıyalım. Sonra gerçekten çok merak ediyorum. Hı hı. Çok keyifli çalışmalar var burada. Tafting'i tanıyalım. Süper. Ben Gazi Üniversitesi Güzel Sanatlar Heykel Bölümü mezunuyum. Mezun olduktan sonra bir atölye açmaya karar verdim ve tafting ile ilgili bir şeyler yapmaya karar verdim. Böylelikle bir yıl önce atölyeyi açtım. Daha sonrasında da şu anda eğitimler ve üretim yapıyoruz taftingi ilk defa duydum desem Hı -hı. inanır mısınız araştırdığımda da çok böyle çok fazla bilgi çok fazla yer bulamadım Hı -hı. tafting nedir e, tafting çok yeni e, Türkiye'de özellikle çok yeni bir şey e, yurt dışında ben pandemi döneminden e, bu yana biliyorum ama daha öncesinde de çok uzun bir süredir yok e, eğitimlere de Türkiye'de eğitimlere de bir, bir veya bir buçuk yıl önce başlanıldı. O kadar yeni, e, duymamamız evet, çok normal. Yeni, yani Duymamanız evet. normal, makinalarımız çok yeni. E, üretildi. E, Punch'ın ileri versiyonu olarak geçiyor aslında. Punch'ın galiba makineyle Hı -hı. yapılanı değil mi? Yani böyle bir evet, tabancayla? ile. Evet. Punch'ın makineyle yapılanı ama e, tabii bu e, makine iki şekilde kullanılıyor. Bir loop pile dediğimiz bir e, uygulama var. Bir de cut pile dediğimiz bir uygulama var. E, cut e, keserek e, kumaşın içine atıyor Hı -hı. E, ipleri. Loop da e, aynı punch gibi dokuyarak Gidiyor. Kasanın üzerine dokuyoruz. Evet, üzerine dokuyoruz. Aynen bu makina ama elimizde bir makas oluyor. Yine pançtaki gibi o makasla kesiyoruz. Hı hı. E, ama kat paylı yani bizim şu an uygulayacağımız olan e, e, dokuma şeklinde de hiçbir şekilde elimizde makas olmuyor, makine kendisi kesiyor. Peki. Kolay olduğu için de aslında kat paylı daha çok e, tercih ediyor insanlar. Ama loop'un da görseli çok güzel çıkıyor ortaya. Farkını hı. gösterebilir misiniz burada bize iki Tabii farklı göstereyim. çalışma var mı? Tabi e, göstereyim. İki farklı çalışma. Şurası mesela loopla yapılmış. Ha böyle ee, daha de doldu da, evet. Oluyor. Evet bu da böyle şegi halı gibi e, bir doku veriyor. Hı, anladım. Yani bu burgulu olan yani e, panç gibi daha olan, yumuşak evet. evet kesilmeden hı hı. orada bir dön, dönerek ilerleyen bir şey var. Tabii keserseniz daha bu da o bu şekilde gelebiliyor. Ee, bir de böyle Halı doku. halı. Peki, şimdi Hala. hemen nasıl yapıldığını Hı -hı. soracağım ama önce e, bunu hangi alanlarda kullanabiliriz bu çalışmayı? E, şu an için sadece halı tasarımı olarak e, söyleniyor ama ben e, aklımda o kadar çok fikir var ki. Aslında yaratıcılığa kalmış e, bir şey evet, galiba. Evet, yaratıcılığa kalmış alanı. bir şey kesinlikle. Dekoratif ürünler e, de kullanılabilir. İşte mesela koltuk kaplama. E, onun dışında kıyafetlerde kullanılabilir, tekstilde kullanılabilir, e, dekorasyonda kullanılabilir. Sizin yaptığınız gibi tablo. Mesela, Mesela tablolar e, yapılabilir. E, çok e, çok çok ya uçsuz geniş. bucaksız diyebilirim. Enselasyon çalışmaları yapılabilir, heykel çalışmaları yapılabilir. Yani bu bir sanat e, e, materyali olarak da kullanılabilir ki kullanılmaya başlandı. E, Umuyoruz ileriki zamanlarda. zamanlarda daha da yayılır, daha <laughs> çok evet, adını duyarız. Evet, evet. Peki hemen malzemelerimize geçebilir miyiz? Yani Hı. biz daha çok neyi kullanacağız? Evet. En çok kullandığımız malzemeler e, neler? Şöyle e, dokuma yaptığımız kumaşımız, e, Tafting için Bu özel bir üretilmiş bir e, halı fabrikalarının üretmiş olduğu bir kumaş. Tafting kumaşı diye Taftin kumaşı olarak geçiyor. Biraz böyle çuval bezi. Evet, çuval bezine benziyor e, ama daha kumaş. farklı ve Hı. bir e, likralı bir e, kumaş. Hı. E, çünkü makina. E, Makinanın iğnesi girdiği zaman o likraya ihtiyacı var. Yani geri o iğne büyük bir iğne çünkü girip çıktığı zaman oranın daralması gerekiyor. O yüzden likraya ihtiyacımız Anladım. var. Hı hı. Tabii farklı kumaş çeşitlerimiz de var ama bugün bu kumaşımızla çalışacağız. Bunlar bildiğimiz e, bildiğimiz ip, ipler. ipler. Evet, akrilik e, Akrylik işte mi aynı, kullanmamız evet, gerekiyor evet, tamam. akrilik kumaş e, ip kullanmamız gerekiyor. Burada bir tıraş makinesi görüyorum sanki. Evet, normal. dokumamız evet. <laughs> dokumamız normal tıraş makinesi değil, dokuma tıraşlamak için yapılmış bir tıraş <laughs> makinesi. Tı, e, dokumamız bittikten sonra e, üstünden düzeltme yapmak için bu tıraş makinesini ve şekil vermek için bu tıraş makinesini kullanıyoruz. <laughs> Onun dışında böyle işte temizlemek için kullandığımız şu şekilde kullandığımız bir aparatımız İplerini var. İplerini almak evet, için. Evet böyle mesela. üstünden. Normalde de kullanılabilir Hı -hı. halılarda. Özellikle kedisi olan evlerde de. Evet süpürmek evet, için güzel evet, bir malzeme. Evet kesinlikle. Onun dışında telimiz var. Telimiz çok önemli. Bu olmazsa makinamızı kullanamıyoruz. Bildiğimiz. Hı -hı, bildiğimiz tel. Evet panç teli. Ama işte pançta da bu böyledir ya. Bu tel olmazsa o ipi oraya geçiremezsiniz. O yüzden o makineyi kullanamazsınız. Ee, tel çok önemli. Tamam, <laughs> Benim, bu telimiz <laughs> çok önemli. Peki <laughs> bu, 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 bu ne, ne teli şey diye, o. bu panç teli diye mi satılan bir malzeme? Ee, yok, normal değil. tel olarak satılıyor Sat, ee, ama şey, e, yani ince bir tel olması gerekiyor. Bir Hı -hı. de şekil alabilen bir tel, yani çok sert bir tel olmaması, olmaması gerekiyor. Gerek. Tamam. Onun dışında makasımız. Cımbızımız var. Bazen mesela üst üste gelen dokumalar oluyor. O dokumalarda işte onları düzeltmek için kullanacağımız mesela nasıl göstereyim? Şöyle mesela buraları işte şurada mesela mor girmiş. Bunu çekmek için mesela ben buradaki ürünlerden hı hı. hani pati çok çok evet. çok sevdiğim bir şey evet. görüntü. Bunu yapmak <laughs> istiyorum. Evet. Kursa geldim. geldim Böyle bir şeyi ne kadar sürede çıkarırım? Ee, bu boyutta ve bu e, basitlikte diyeyim. E, bir modeli eee 6, saat, 6, 6 saatte arka 6 6,5 saate arka kapamasıyla saati bir yapabiliyor birlikte. Mu? Evet, bir kap kapamasıyla birlikte kapaması arka nedir kapaması. Sürekli yeni onu da, bir kelime giriyor, sürekli evet, soru soruyorsunuz. Hemen musun? onu da onu göstereyim. Şöyle göstereyim arka kapamasını size. Şu bu da tatlış bir modelimiz. Mesela bu dokumayı da yaptınız. Hı hı. Daha sonra arkasını şu şekilde e, ha, kumaşımızı anladım. kapatıyoruz. Yanlarına da şeritlerimizi çekiyoruz ki e, tertemiz bir görüntü için. oluştu oluşsun ve sabitlemek için bu kirli görüntüyü ortadan kaldırmak hı. için. Aa, için. Evet. evet, şu anda anladım. Evet, şu, Görüntümüz bu, bu. bu, ondan sonra? Buraları kesiyoruz, hı hı. sonra yanına şeritler takıyoruz. Tertemiz bir görüntü oluşuyor. Böyle bir ürünü 6 saatte çıkarıyorum. Tamam evet, o zaman hemen saat. başlayalım. Biz evet. bunu yetiştiremeyeceğiz ama en azından <laughs> evet. nasıl yaptığımız konusunda, ne olduğu konusunda fikir verelim izleyicilerimize. Şöyle yapalım. Siz de şuradan takın. Şimdi burada bir ahşap çerçeve evet, var. Ahşap çerçeve var. Çivili çıtalarımız var. Bu çerçeveyi masamıza sabitliyoruz. Ee, evet. Bu kasnağımız en küçük boy kullanı, taftingle en... Yine bu da en... tafting şey diye mi geçiyor? Tafting kasnağı kasna olarak, yani kasnak olarak geçiyor, Hı -hı. ama tafting için kullanıyorsunuz. Tamam. Ee, hani şeyde yaptırabilirsiniz ahşapçılarda. Yani çok ee, gergin mi takmamız? Evet, gergin lazım. takmamız gerekiyor. İyice gerelim. Çocuklar kesin çok sever ama çok çocuklara göre bir evet, çalışma değil evet, galiba değil evet. mi? Evet yani çocuklar Böyle bayılıyorlar. Böyle gelip isteyen ben var mı? Ben de şöyle diyorum evet var. E, tabii ki denetiriyorum. benim kontrolümde yani birlikte tutuyoruz makinayı. E, denetiriyorum ama ben diyorum ki genelde annenizle birlikte gelin sizin seçtiğiniz bir modeli anneniz sizin için dokusun. Belki çocuklar için de oyalansın diye punch, punch gibi bir öncesi evet, değil evet, mi? Punch yaptırıyorum çocuklara. E, Kumaşımız böyle iyice geriyoruz, böyle bir davul e, gerginliğine, gerginliğine geliyor, şöyle iyice buralardan da e, şey yaptıktan sonra. Çıkmazlardan. Evet. Ve gergin yani çok durması. Düzgün yani ama ilk defa e, yapıyorsunuz. Yok yok hiç önemli değil. Bu yani bizim için Hı -hı. önemli olan şu gerginliği sağlayabilmek. E, şimdi öğrencilerim geldiğinde workshoplarda genelde ben bu kasna hazırlamış oluyorum öğrencilerim çünkü bunu yapmak çok uzun süren bir şey. Ben direkt geldiklerinde dokumaya başlamalarını sağlamaya çalışıyorum. Peki, dokuyacakları ıı, deseni kendileri mi seçiyorlar? Ee, benim yolladığım kim yani çiziyor şablon... da <laughs> Herhalde önceden çizeceksiniz. Ben çizim. çiziyorum. <laughs> şablonlar yolluyorum, işte kolay şablonlar biraz daha zor şablonlar şeklinde. Hani kendileri seçsinler istiyorum. Hı hı. İki e, seçenek veriyorum. E, tabii bazen böyle e, çok detaylı çalışmalar yapmak istiyorlar ama e, ilk başta e, daha makineyi tanımadan çok detaylı çalışmalar yapmak e, çok doğru olmuyor. Çünkü gerçekten meşakkatli bir iş. Yani o makineyi orada düz tutabilmek falan çok e, birazdan... Tekif de değil zaten. Evet, yani yani ve uzun ve 6 saat hı. boyunca bununla çalışmak 3 çok 3 saatten fazla dokuma gerek? yapılmıyor. Zaten o, o 6 saat dediğim e, çalışma işte, arkasını, evet. evet, 3 saati dokuma, geri kalan kısmı 3,5 üç, üç, saati dokuma, geri kalan kısmı işte arka kapaması, yapıştırması, kesmesi falan gibi çalışmalar şeklinde ilerliyoruz. E, şimdi bunu böyle kasnamıza gerdikten sonra e, bir e, normal e, board markerı alıyoruz elimize. E, siz de çizebilirsiniz, ben siz de çizebilirim. Siz patiyi çizin, biz dokuma kısmına geçelim tamam. ki. Yani hızlı hızlı ilerleyelim. Şöyle bir pati. yaptıktan sonra makinamızı tabancamızı evet, önce size vereyim. tabancamızı. <laughs> e, tabancamızı şöyle dik şekilde koyalım. Şurası aşağıda Şurası. olacak şekilde. Aha. Ben bir e, şey de göstereyim. Şimdi en önemli dediğim Nasıl? telimizi elimizi alıyoruz. Yine şuradan. Evet, evet. Buradan geçiriyoruz. İpimizi iki kat alıyoruz, telimizi buradan iğnemizden geçiriyoruz, sonra bir de burada ip tutması için bir aparatımız var, oradan da geçiriyoruz, sonra ipimizi şöyle çift kat olarak, çift olarak evet. geçiriyoruz. Çünkü tek olduğu zaman çok dolu dolu yapmıyor, o yüzden genelde çift kullanıyoruz. Ama bazen tek ip de kullandığımız oluyor. O dokumanın e, içeriğine göre değişebiliyor. Ama genel olarak tek ile çift ip kullanıyoruz. E, çizgilerin üzerinden ilk önce e, çizgileri çekiyoruz. Çizgileri sonra takip da, etmek zordur. Zor mu şimdi göreceğim ama evet, sanki zor gibi geldi buradan biraz bakınca. Biraz e, zor ama e, mantığını çözdükten sonra bakın hiçbir şey yapmıyorum ben. Yani Sadece elimi bile çizgiyi sıkmıyorum. Takip ediyorsun. Sadece basıyorum ve e, ...makineyi yönlendiriyorum. Siz buradan yaptığınızda bizim kullanacağımız kısım arka, arka taraf, taraf. Öyle evet. mi? Evet. Arka taraf. Arka tarafı o zaman böyle püskül püskül çıktı onları kesecek evet. miyiz? Evet püskül püskül çıktı. Onları... E, ...işte eğer gerekirse evet. keseceğiz. Evet Aa, düzelteceğiz. Evet. Tıraş makinemiz var orada. Tıraş makinemizle, makaslarımızla böyle küçük makaslarımız var. <laughs> Yani gerçekten halıları, dokulu halılar nasıl yapılır? Eskiden de böyle yaparlarmıştı. Küçük makaslarla böyle dokular verirlermiş. Biz de bu şekilde dokular veriyoruz. E, boyut veriyoruz. Mesela yanlarını böyle e, kıvırıyoruz. E, evet. anladım. E, evet, iki buçuk boyutlu, işte rölyef tarzında halılar çıkıyor ortaya. E, i̇lk önce, e, dokumayı yaparken ilk önce e, kenarlarını yapıyoruz çerçevesi. Neden kenarlarını? Için. Evet, Neden? çerçevesi. daha kolay. Diye. Evet, hem öyle, öyle <laughs> hem de e, şeyden dolayı e, modelimizin tam çıkabilmesi için ilk önce kenarları düzgün bir şekilde çıkartmamız gerekiyor. Kesinlikle. Çalışmayı istediğimiz kadar büyütmemiz mümkün galiba. Kesinlikle. Şimdi karşıda görüyorum siz çok e, bayağı büyük bir... Büyük, evet. evet bir bıçağı 2 metre bir eee mesela onu ne için kullanacaksınız? E, bu halı olarak, halı olacak. Hala olacak. Ya, yani bir, şey yere serilen bir halı olacak bizim de. Evet. E, evet Dışı e, çerçevesini çıkarttık. E, daha sonra işte şunları da e, kenarlarını yapalım. Evet. bunların malzemeleri çok rahatlıkla bulunabiliyor mu? E, belli yani. mecralarda satış yapanlar var. Ee, onun dışında da yurt dışından getirtebiliyorsunuz. Yurt dışında, evet, işte getirtebiliyorsun. o yurt dışından e, ürün alabildiğiniz. Zaten büyük bir ihtimalle buna merak salıp denemek isteyenlerin bir hmm. önce profesyonel eğitmen eşliğinde kesinlikle, değil mi? Kesinlikle. Tekniğini e, öğrenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Böyle bir e, bazen şey oluyor mesela hemen böyle "Aa ben bunu yaparım, çok kolaymış, çok güzelmiş falan" deyip Böyle hemen makineyi alıyorlar hiç eğitim almadan. Ben diyorum ki ilk önce bir makineyi deneyimlemeniz gerekiyor. Çünkü herkese uygun bir makine değil. Mesela. Evet, o Peki sizin da nereden alıyoruz. aklınıza geldi diye sorayım mı yaparken bir yandan? Ee, Çünkü heykel bölümü mezunuyum dediniz. Evet. Neden taftik? ben daha öncesinde de dijital halı tasarımı eğitimi almıştım. Halı ve dokumaya karşı bir ilgim vardı zaten. Ee, daha sonrasında pandemi döneminde böyle e, internetten çok fazla izliyordum e, taftik videolarını. Atölye açmaya karar verince de bir araştırma yaptım ki e, benden önce başlanmış zaten Türkiye'de. E, Gülcan Hocam e, sağ olsun e, başlamış eğitimlere. Kendisi de çok deneyimli bu konuda. E, bütün bildikleri, bildiği bütün şeyleri benimle paylaştı. Evet, şimdi ipimizi değiştirelim. Bu iç, tamam. kısmı i̇ç kısımlarını doldurmak e, geçiyoruz. Hı hı. Onları ben Doğruyorum. yapacağım. Evet. Tamam. Şimdi bir de sizin ip takmanızı. E, Hadi bakacağım. Tamam. Ben şimdiden başlayayım da. Makinemizi Herhangi bu şekilde bir yerden takıyoruz. İstediğimiz her hı. yerden başlayabiliriz. İstediğimiz şekilde de gidebiliriz. Zaten arka tarafta dokuma dümdüz oluyor. Ama e, tabi ileri seviye olarak anlatayım. İleri seviye olarak e, mesela böyle bir yuvarlaksa eğer resimde hı hı. de böyledir ya. Hı hı. Böyle çizersek daha fazla farklı bir görsel oluşur. Ama düz de gidebiliriz. Anladım. Hı hı. Makinamızı bu şekilde e, kumaşımızın üzerine yerleştiriyoruz. Hı hı. E, şu ayaklar e, kumaşın üzerinde oluyor her zaman. Hı hı. Şu ayaklar hı hı. E, dikiş makinesi mantığı gibi. E, böyle bastığımız zaman zaten bakın hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Kendisi kendiliğinden gidiyor. Çok fazla sıkmamıza, elimiz böyle şöyle tabancaya sarılmamıza gerek hı hı. yok. Böyle rahat bir şekilde gidiyoruz. Ha, aşağıdan yukarı çekip devam ediyoruz. Anladım. Şunu alalım. Şunu tutmuyoruz. Tamam. İşte. İpimiz böyle akıp gelmesi gerekiyor. Tamam. Yani çok çok kolaymış gibi gelmişti sizden izleyince, öyle evet. değil. Kontrolsüzmüş makine. Evet, makineyi kontrol etmek biraz tecrübe, e, işi, tecrübe işi. Şöyle yapalım. Tamam. <gülüyor> tamam. <gülüyor> tamam, şimdi e, ben basmadan basmayayım. Hatta ben şöyle başlatıyorum. İlk başta <laughs> tamam. yerleştirmeyi gösteriyorum e, şeye teranlara öğrencilerimize Evet öğrencilerime koyduk. Koyduk. Burayı bastırır. tamamen yapıştıracaktık. şöyle tutalım. Tamam. Şimdi bu makine bu bizim e, makineyi yönlendirmemizi sağlıyor. Yani mesela şöyle çevirdiğimizde ve bununla birlikte yani e, bununla birlikte e, yukarı doğru çıkması Hı. gerekiyor. Makinanın her zaman 90 derecede durması gerekiyor. Hı -hı. Yani şöyle çıkıyoruz makinayla. Anladım. Şimdi açtım basmayın. Tamam. Şimdi basabilirsiniz. Birlikte çıkalım. Dur. Durduktan sonra kumaştan çekiyoruz. Tekrar bastım. Evet. Şimdi siz yapın. 90 derece bastır. Bastır. Evet. Bastırmanız Basmadım gerekiyor. Basmadığım için ha? mi yamuk ya? Bastırmanız gerekiyor. Bir bastırın. Ha. Evet. Süper. Şimdi, Şimdi makinayı oldu. biraz şöyle tutun. Ha. Şöyle tutmanız gerekiyor. Evet daha düzgün çıksın diye dokularımız. Evet. Ha. Şimdi mesela aynı yerde böyle birkaç kere kalmamamız gerekiyor. Hemen elimiz çek, duracağımız yerde elimizi çekmemiz gerekiyor. Evet. Evet. Daha düzgün gitmememiz 90 gerekiyor. 90 derece gitmemiz gerekiyor. Böyle. Hatta gerekiyor. birazcık böyle hani şöyle bastırın ki e, do şeyler dokunmalar daha. Evet. Süper. Tam Olması gereken Zaten şekli bu. De düzgün çıktı bu evet, sefer, evet. öncekilere göre. Hı -hı. Ee, işte örgüde de öyledir ya, bir elimizin, herkesin elinin kendi ha, ayarı vardır. O kendi ayarınızı bulmanız e, gerekir ve ee, şu anda da buldunuz. Peki bir şey ya. soracağım, şu anda arkayı aynı yere, görmediğim için. Şu aynı boşluklar yerde, arkada nasıl duruyor? E, hemen bakalım, aynı yere çok fazla e, şey yapmıyoruz. Bu şekilde boşlukları, boşlukları kapatacağız, ha, sonra boşlukları, boşlukları dolduracağız. Tamam. Mesela dolduralım şurayı Evet. Bütün hepsini dolduralım ki orada bir dokunma Görelim. Şimdi buraya geldiğiniz zaman birkaç kere atış yapıyorsunuz Evet. Ya, onu yapmayın. Hemen elinizi Hemen çekin. Çekelim, yani. yani varsın orada boşluk, ıı, boşluk olsun. Boşluk olsun. Aynı yere atış attığınız zaman yırtılabilir kumaş o yüzden. Evet. Çok evet. panik yaptım. <gülüyor> <gülüyor> Biraz fazla çek. hızlı çekmeyin. Makineyi çekmeyin. Elinizi çekin tamam. Burada süper. Ha. Şunları alalım. Şu anda sizin yaptıklarınıza benzedi. Kesinlikle. Şu anda artık dokuma yapıyorsunuz. Tabii zamanla artık daha e, düzgün dokuma yapmayı şöyle şeyle tekrar tekrar yalnız e, eğlenceli bir şey Ay. kesinlikle. Bu arada şöyle e, tam bir meditasyon şekli bence. Gerçekten öyle. E, başka hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Bir ses var ve sürekli e, tekrar eden bir ses. E, bu zaten meditatif bir olaydır. E, Ve de dikkatinizin de, sürekli burada olması bütün gerekiyor. Bütün dikkatinizde. Gez göz arpacık. <laughs> bütün dikkatinizde burada olmanız gerekiyor. O yüzden e, gerçekten gelen öğrencilerim buradan, hocam bugün bambaşka bir gündü deyip Ay Ne çıkıyorlar. kadar güzel. O Peki öğretmenim son var. olarak biz nasıl olsa bugün bunu bitiremeyeceğiz. Evet. Şimdi diyelim ki arka tarafın ne hale harika bit. yapıyorsunuz. Çok özür dilerim. Size bakar. Şuraya benzedi. Şeyden, bu sefer oldu. Evet. Yani şu korkunç yaptığım kısmı şey görmeseydik. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Yalnız kollar için yorucu, alışkın olmadığınız zaman. Kesinlikle. Şimdi biz 3-5 dakikadır yapıyoruz. Yani bunu böyle 3,5 saat yapmak 3 saatten şey. fazlası zaten yapılamıyor, öyle söyleyeyim size. Ben de kendi tasarımlarımı yaparken... E, mesela iki rengin birbirinden ayrılması için şu üst üste gelmeleri yapmamamız şey gerekiyor. gerekiyor. Tamam. E, onları ayırmamız gerekiyor. İnce yerlerde bu çok zor orası. Daha evet, bir yani hatayı da kabul eden bir şey bu arada. Mesela orada hata yaptınız hemen burayı sökeriz. E, yeniden orayı dokuruz ya da e, işte ne yapılması gerekiyorsa yani çok da böyle e, hani şey ay yapamazsam işte e, kötü olur kötü bir falan sonuç, diye bir şey yok. Bir şey değil. Mesela şu anda gayet güzel gözüküyor şuradan baktığımızda. Şu arkaya bakalım. Tamam. Evet. Sonra üzerindeki tüyleri bu şekilde, e, bu şekilde ben Gelmişken patinin içini doldurayım. öyle Doldurun. Ben tamam. de tıraşlamasını yapayım Ben burada. Ben bunu yaparken siz tıraşlama mı yapacaksınız? Yok orada? yapamam. E, tamam. Sizin orayı bitirmeniz lazım. <laughs> İnci gibi yapıyorsunuz. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim öğretmenim. Yani. Sayenizde bugün tanıştık. Evet. Çok, çok memnun oldum. Makineyle de bugün mi? tanıştık. Tanıştırma. Ben de çok memnun oldum. <laughs> Ve gerçekten e, Taftinge öğrendiğim için de çok memnun oldum. Hı. Dediğim gibi ilk defa duydum. O zaman Sizi sosyal edin. medya aracılığıyla buldum ve iyi Hı. ki de bulmuşum. Evet. Hem sizinle tanışmak çok keyifliydi hem de e, bu Kesinlikle, yaptığımız evet. çalışma çok keyifli bir çalışma. Evet gerçekten Yorucuydu şey yorucu yani hani makineyi tutmak Evet makine burada ağrı. asıl işi yapar şu an soldaki Kesinlikle. kolum ay pardon hı hı. O, o yüzden de makineyi e, kullanırken e, çok fazla tutmamak gerekiyor hı hı. E, çok hızlı yorulmamak için e, makine aslında bir sistematik oturttuktan sonra kendi kendine ilerliyor evet yani yukarı doğru yavaş hı. yavaş gidiyor ama yine de muhtemelen şu anda şu kolumu zaten gereksiz yere Orada çok fazla hızlı ve çok Hemen yaptım. bitirelim de bir ön tarafı görelim diye heyecanlandım. Az zamanda çok iş. Evet daha çok <laughs> Süper tamam. tamam. Ee, i̇şte bir, bir bazı yerler var mesela oraları Boşlukları doldurabiliriz, şuraları doldururuz, evet. doldurabiliriz ee, daha düzgün olması için. Sonrasında ne, da şunlar mı? Tamam, i̇pi kendisi atıyor, evet. e, makine atıyor. Ne kadar güzel böyle e, keyifli keyifli o kadar çok şey yapılabilir Kesinlikle. ki. Sonrasında da ya tıraş makinemiz, tıraş makinemizle şöyle üstünden var. Patiğimizin iç kısmı çıktı. Evet. Sonra bunu bitirdikten sonra ne yapıyoruz? Arkasına Evet, bitirdikten sonra e, arkasına yapıştırıcıyı sürüyoruz. Şöyle göstereyim. Hata yapıştırıcısı. yapıştırıcısı. Gene özel evet, bir yapıştırıcı Evet, özel bir yapıştırıcı. Tamam. E, özel bir tutkal. Hı hı. Şu e, an şu an Evet, arkası bu arkası tutkallı. Evet. Ama bunun üzerine Şöyle bir kumaşla kapama yapıyoruz. Daha sonrasında da bu yanlarına bu şeritleri takıyoruz ki bu daha düzgün dursun. Şeritleri yine yapıştırıyoruz. Olursunuz. Evet, Değil yapıştırıyoruz. Ee, bazıları böyle arkası kaydırmaz kumaşlar var. Onlardan Hı -hı. da yapıyorlar. Evet. O da yapılabilir. Birçok seçenek. Yani çok tercih meselesi bunlar. Ee, onun dışında da böyle dokular verebiliyoruz. Böyle aralardan girip Yine ee, yani onu o biraz tıraş daha makinesiyle mi yapıyoruz? Evet, tıraş ]ıyoruz. makinesiyle yapıyoruz. İşte biraz daha böyle boyutlu olmasını sağlayabiliyoruz. Ee, ve, ve bu kadar güzel, ve neşeli evet, sonuçlar evet, çıkıyor harika. ortaya. Çok teşekkür ee, ederim. İsterseniz duvara isterseniz yere koyabileceğiniz, isterseniz çerçevelettirebileceğiniz şeyler yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok, çok teşekkür, teşekkür ederim. Bizi ben teşekkür bu ederim. Bizi bu tufting çalışmasıyla tanıştırdığınız için. Ben teşekkür ederim Ceylan Hanım.